Ah. Erikli içiyor mu? İçmiyorum. Monster Hunter World'da Rajang gelecek. Evet, duydum. Twitch tam sana göre yayın aç kapı render düzenli açmıyorsun dost. Vallahi sen ne yapmaya çalıştığınızı anlamadım. Hak ettiğin yerde gelmeni engelliyorsun resmen. Öncelikle desteğin için <laughs> teşekkürler. Yani ne diyeyim bilemedim. Abi benim için bir şey stres haline geldiği zaman yapmak istemiyorum. Bu kadar basit. Bazen Twitch'te benim için stres olmaya başlıyor. Ondan dolayı yapmıyorum. Bazen de canım istiyor böyle. Bu gece olduğu gibi canım istedi. Birkaç gündür düşünüyordum zaten. Abi bak şu görsellik çok güzel, tamam mı? Şu iki boyutlu çizimlerle böyle bir hani kara kalem çizimi yapılmış, sonradan elle renklendirilmiş gibi duruyor ya. İnanılmaz güzel bir görsel. Oyun için niye o görsellikle yapmadılar keşke? Yani o tarz çizimlere sahip olsaydı. Şu üç boyutlu model tam şirinler. Okey ama öbürü bence çok daha güzel görünürdü ya. Switch'teki Witcher 3'te Türkçe dil desteği olmaması. Yok mu? Ha.